Merhaba, İkinci Devre YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi size Türkiye'de son zamanlarda meydana gelmiş futboldaki sansasyonel olayları anlatmayacağım. Mesela Türkiye'deki Fatih Terim fonunu da anlatmayacağım. Mesela Fatih Terim'in Panathinaikos'a transferini de anlatmayacağım. Veya Ankaragücü Başkanı'nın sahanın ortasında hakeme yumruk atmasını da anlatmayacağım. Veya Bursasporlu futbolcuların Amedsporlu futbolculara kendi sahalarında saldırısını da anlatmayacağım. Veya Galatasaray ve Fenerbahçe arasında Suudi Arabistan'da oynanacak Süper Kupa finalinin neden iptal ettirildiğini de anlatmayacağım. Bunların hepsi negatif şeyler. Artık biraz da pozitif şeylere ihtiyacımız var. Ben size futbolda olan değil ama olabilecek pozitif şeyleri anlatmak için bir liste hazırladım. İşte bu listem futbolda geleceğin yıldızları. Size şimdi bu yıldızları anlatacağım. Neden futboldaki geleceğin yıldızlarını anlatıyorum? Çünkü önümüzde 2032 yılında yaklaşık 9 yıl sonra Avrupa Futbol Şampiyonası oynanacak. İtalya ile beraber Türkiye ev sahipliği yapacak. Peki biz Türkiye'de ve İtalya'da oynanacak olan ortak düzenlediğimiz Avrupa Şampiyonası'na hazır mıyız? Onunla ilgili herhangi bir hazırlığımız, herhangi bir eylem planımız veya herhangi bir organizasyonumuz, o zaman da takımımızın hazırlanması açısından yıldız adaylarımız var mı, yok mu? Bunu futbol yöneten insanlar bununla ilgili herhangi bir hazırlık yapıyor mu? Açıkçası ben bilmiyorum. Muhtemelen siz de bilmiyorsunuzdur. Çünkü futboldaki atmosfer o kadar karanlık ki kim kimin elinde, kimin eli kimin cebinde veya kim kimlerle ortaklaşa hareket ediyor veya kim kimlerle mücadele ediyor henüz ortaya çıkmış, ortaya dökülmüş herhangi bir bilgi, belge veya iz yok. Ama biz perde arkasındaki olayları adeta kapkaranlık ortamda el yordamıyla bir şeyler öğrenmeye, daha doğrusu hissedip bilgi edinmeye çalışıyoruz. Ama önümüzde buz gibi bir hakikat var. 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası. Bu futbol şampiyonasına açıkçası şimdiki gözle bakınca başarılı olmamız maalesef mümkün değil. Ama başarılı olma ihtimalimiz her zaman var. İşte bu ihtimali güçlendiren isimlerse Türkiye'de şu anda gelecek vadeden yıldız futbolcular. Yani büyük kabiliyet, büyük yetenek sahibi olan genç futbolcular. İşte bu futbolcularla ilgili ben bir liste hazırladım. Listemde sadece iki kriteri ön plana çıkardım. Benim için iki kriter şimdilik yeterliydi. Kriterlerin birincisi ve belki de en önemlisi 20 yaşından alt olması lazım. Yani 20 yaş dahil 20 yaşından küçük futbolcular. İkinci kriterim ise 20 yaş ve altı olmasına rağmen Transfermarkt değerlerine göre piyasa değeri 1 milyon euroyu aşan futbolcuları seçtim. İşte bu futbolculardan ben bir liste oluşturdum. Listede bir takım kriterlerim daha vardı ama bu kriterler açıkçası sıralamayı etkiliyordu. Kendi içindeki sıralamayı. İşte Türkiye ve İtalya'nın ortaklaşa düzenleyeceği Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Türkiye'yi finale taşıyacak, belki de dünya çapında yıldız olacak Türkiye'deki gelecek vadeden yıldız adaylarımız.
May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here.
Y'all act like you never seen a white person before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst in the door and started whooping her ass worse than before. They first were divorced, throwing her over furniture. It's the return of the... Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did, did he? And Dr. Dre said, nothing, you idiots. Dr. Dre's dead. He's locked in my basement. <laughs> Feminist women love Eminem.
Chicka, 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 Slim Shady, I'm sick of him. Look at him walking around, grabbing his you-know-what, flipping the you-know-who. Yeah, but he's so cute, though.
Yeah, I probably got a couple of screws up in my head loose, but no worse than what's going on in your parents' bedrooms. But sometimes I want to get on TV and just let loose, but can't. But it's cool for Tom Green to hump a dead moose. My bum is on your lips, my bum is on your lips. And if I'm lucky, you might just give it a little kiss. And that's the message that we deliver to little kids and expect them not to know what a woman's is. Of course they're gonna know what intercourse is. By the time they hit fourth grade, they got the Discovery Channel, don't they? We ain't nothing but mammals. Well, some of us cannibals who other people open like cantaloupes. But if we can hump dead animals and antelopes, then there's no reason that a man and another man can't elope. But if you feel like I feel, I got the antidote. Women wave your pantyhose, sing the chorus, and it goes. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. 'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. Will Smith don't got a cuss in his raps to sell records. Well, I do, so f him and you too. You think I give a damn about a Grammy? Half of you critics can't even stomach me, let alone stand me.
But Slim, what if you win? Wouldn't it be weird?
Bu bana ait bir listem. Benim kriterlerime göre oluşmuş bir liste. Sizin aklınızda onlarca, belki yüzlerce isim olabilir. Gelecekte bu isimler ön plana da çıkmış olabilir. Ama şu andaki halihazırdaki 2032 bizi temsil edebilme potansiyeli olan futbolcular, işte bu listedeki futbolcular. Tabii ki listenin sonunda bir numaraya ulaştığımız zaman bu genç futbolcularımıza, Avrupa'da oynayan futbolcularımıza ayrı, Türkiye'de oynayan futbolcularımıza ayrı tavsiyelerimiz olacak. Biz onların abileri olarak daha düzgün bir gelecek sahibi olabilmeleri için bir takım tavsiyelerde bulunacağız. Tabii ki bunlara uyarlar veya uymazlar veya kendileri daha güzel tavsiyelere ulaşabilirler, daha güzel tavsiye sahibi olabilirler veya verdikleri kararlarda daha düzgün, daha isabetli hayatlarını sürdürebilirler. Özellikle futbol üzerine geçecek olan hayatlarını. Bu tabii ki kendilerine kalmış bir şey. Ama unutmayın, futbolda tek başına hiçbir şey olmaz. Siz ne kadar yıldız adayı olsanız da, ne kadar gelecek vadeden futbolcu olsanız da, kabiliyetiniz sıralamada en üst yerlerde olsa da tek başınıza hiçbir şey ifade edemezsiniz. Çünkü futbol bir takım oyunu. Sahanın içinde veya sahanın dışında. Sizin takımınız, aileniz dahi olsa, sizin takımınız en doğruyu, en doğru zamanda, en isabetli şekilde karar verdiremezse, size en doğruyu bulamazsa bu potansiyeliniz çöp olmaya mahkum olacaktır. Siz siz olun. Bu tavsiyeleri ta kulağınızın en uç noktasına veya kalbinizin en derin yerine bir anıt gibi dikin. Kulağınızın en görünen yerine de küpe olarak takın.
Why? You guys can just lie to get me here so you can sit me here next to Britney Spears?
Uno dei due migliori in campo assieme a Cambiaso, probabilmente addirittura un gradino superiore, perché ha fatto veramente.
Christina Aguilera better switch me chairs so I can sit next to Carson Daly and Fred Durst and hear them argue over who she gave to first.
Attraversa il campo, ecco Yildiz, finalmente posizione, riceve di nuovo, scambia con Weah, pronto Milik, largo per Yildiz che prepara il sinistro Fiorillo, deviazione atleta di Bronn.
Little put me on blast on MTV. Yeah, he's cute, but I think he's married to Kim. I should download her audio on MP3 and show the whole world how you gave Eminem. I'm sick of you little girl and boy groups, all you do is annoy me, so I have been sitting here to destroy you.
È ancora lì
And there's a million of us just like me, who cuss like me, who just don't give a like me, who dress like me, walk, talk, and act like me, and just might be the next best thing, but not quite me.
Kenan Yildiz. Attenzione, picarz ofensywny do tego, aby rozbudować ofensywę.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady.
Podobne Grania liniowej, rzucać piłkę, zmniejszyć straty.
All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up.
Jedno podanie, trzecią śliwę teraz właśnie
'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating.
17. Części improwizacji.
So won't the real Slim Shady please stand up?
Do powiedzenia wszystkim
Please stand up, please stand up. I'm like a head trip to listen to, 'cause I'm only giving you things you joke about with your friends inside your living room.
A przy piłce Tony Muller, 5 białe piłkarzy ofensywnych Real Madryt musi nazywać wielką odpowiedzialnością.
The only difference is I got the balls to say it in front of y'all, and I don't gotta be false or sugarcoat it at all. I just get on the mic and spit it, and whether you like to admit it, I just better than 90% of you rappers out here.
Każda strata, nawet przy tak defensywnym
Then you wonder how can kids eat up these albums like it's funny, 'cause at the rate I'm going when I'm 30, I'll be the only person in a nursing home flirting, pinching nurses' asses when I'm for Jergens and I'm jerking, but this whole bag of Viagra isn't working.
To jest strasznie pytanie zupełnie inaczej niż Kroos. Pod stopami od razu. W Lizbonie, kiedy głową trafił do siatki przy Brahim.
And every single person is a Slim Shady lurking.
Gol! To jest nokautujące uderzenie.
He could be working at Burger King, spitting on your onion rings, or in the parking lot circling, screaming I don't give a with his windows down and the system up.
Brahim Wysoko na ostatnich metrach minął Jana Oblaka i powiedział: Göztepe'yiz.
So will the real Shady please stand up and put one of those fingers on each hand up and be proud to be out of your mind and out of control.
Bugünün 21'i geleceğin 10 numarası Arda.
And one more time, loud as you can. How does it go? I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. 'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady.
Arda.
All you other Slim Shadys are just imitating.
Arda nefis fırsat rakibinden.
So won't the real Slim Shady please stand up?
Arda pasını verdi. Batshuayi Gaziantep.
Please stand up, please stand up.
Batshuayi ve
'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady.
Kadıköy'de Michy Batshuayi.
All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up?
Fenerbahçe'nin genç yıldızı geliyor.
Please stand up, please stand up.
Arda vurdu.
'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand Up, please stand up, please stand up.
Çok klas, çok
I guess there's a Slim Shady in all of us.
Arda çok iyi döndü Arda.
Let's all stand up.
Kaleye baktı Arda. Arda Güler çapraz Arda vurdu. Gol!